Bir tane.
Dur dur Ayşe. Dur aç aç oynat.
Dur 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 dur.
Çağır çağır çağır. Çağır inecek inecek. Hadi.
Dönek kaçak var arkadaşlar.
İniyor ha.
Çıkıp görünmek istemiyorum.
Hadi. Dön şimdi geliyor.
Tam Halil İbrahim'e yanıt veriyordum. Buradan versem olur mu?
Gel gel gel. Gel.
Oğlum Murat'ın mı lan yoksa? Lan posta düştü.
Oo posta.
Bizim posta mı düştü?
Ha kanat gidiyor.
O şey büyük olan.
Ee.
Nasıl gidiyor lan o?
Vallahi bak şeyli bantlı bantlı gidiyor.
Eyvah eyvah eyvah. O nasıl çıktı oraya?
Yarım kanat abi işte.
Nasıl yarım kanat?
Şey kanadı bantlı bantlı çıktı oraya.
İki, iki kanada bantlı değil miydi?
Yok bir tane kanat şeyi.
O iki kanadını bantlamıştık biz.
Gel gel gel.
Ana o düşer o bir yere.
Düşer. Şeye gitti ya aşağı Çinçin Deresi'ne doğru gitti.
Gördüm ben son ha...
O, o daha buraya, buraya çıkamaz, imkanı yok.
Çıkamaz da yere düşerse sakat.
Eksi, eksi birle başladık.
Oğlum o bu zamana kadar hiç çıkamadı ki.
Yani fark işte abi. Ben de ya, Yavoz diye gördüm ha, sonradan fark ettim.
Lan kanadı açık olsa hadi diyeceğim uçsun gitsin sahibine.
Kanadı açık olsa bile şey yapmaz abi, posta kuşu. Kanadı açık olsa bile durmaz burada ya.
Hayır. Hayır durması değil. Sahibine gitsin en azından.
Aa, kim bilir nereye düşecek.
Ya normal kuşçulara da düşmez ki o yere falan düşer.
Vay be postaya bak. Kanadı bantlı bantlı hala gitti.
O buranın hızıyla... He, üzüldüm şimdi hayvana ya. Arkadaşlar merhabalar. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. İnanılmaz bir şey oldu. Aman durun. Şu posta ya geçen kaçırdığımız posta ya yeni bir posta. Kuşları açtım. Murat Murat Yakar benden matkap istemişti. Gittim geldim. Posta inmiş. Hatta daha öncesi. Şş, o senin Mardin dediğin posta olmasın. Posta inmiş. O zaman o yukarıda. Fikret de yukarıda Mardin indi demişti. Murat matkabı isteyince ben aşağı gittim. Hızlı bir şekilde geldim zaten. Evet, susamış. Yuvaya girdi bile. Ben yem hazırlamıştım. Bu geçen kanadı bantlı kaçan posta mı acaba ya? Benziyor. Keşke serisini alsaydım. Kocaman posta. <laughs> Geçen kaçırdılar buradan. Belki o gelmiştir. Kanadı bantlı gitti.
Aytaç var ya. Çılgın Aytaç mahvetti beni iki gündür. Kaçak nasıl yakalanmaz bütün detaylarını öğretti bize. <laughs> Dur bakayım şunu bir <laughs> elimdeki yemi atayım da yesinler. Başka kaçak var mı ya? Bir de bakalım. Vallahi gözüme yabancı bir kuş. Gelmiyor heyecandan. <laughs> Kameranın kabını da oraya atmışım değil mi? Evet. Şöyle kamerayı şuraya mı bırakayım? Şöyle kamera şurada kalsın. Gel bakayım sen. Sen nereden geldin? He? Vallahi o. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz bir şey. O kuş. O kuş geri gelmiş. İki gün önce kaçtı bakın. Allah <laughs> bant yarım kalmış, açmış kurtarmış kendini, buraya gelmiş arkadaşlar. İnanılmaz bir şey ya. Lan sen kralsın kral. Süpersin sen ya. Bugün bir arkadaş yapmıştı, yazmıştı. Her kodu olanı yarış postası sanıyorsunuz çiplidir. Biz de biliyoruz çipli olduğunu ama biz video <laughs> daha dikkat çeksin diye ee, öyle başlıklar atıyoruz. Yarış, yarışırken zaten çip takılıyor. Antrenmanlarda takılıyor. Vallahi süper. Helal olsun lan sana. Buraya sen... Dur şu yarım. Bunu artık bantlamaya gerek var mı bilmiyorum ama arkadaşlar uzmanlara sormak lazım. Bu bir kere geldi. Daha gider mi? Ben işin açıkçası arkadaşlar. Kuşun gittiğine zaten üzülmedim. Dün mezatta yirmi liraya yirmi beş liraya aynı postanın aynı birebir benzeri satıldı. Biz kuş satmaya gitmiştik. Burada yakaladığımız tutaklardan bir iki tane bizim elden çıkarmak istediğimiz e, fazla kuşlarımız vardı. Onları götürdük. Aynı posta çıktı. Hatta ben dedim ulan bizim kaçırdığımız olmasın, yirmi liraya gitti. Yani bu kuşun değeri yok ama yazık, kanadı bantlı gitmişti. Çok üzülmüştüm. O videoyu daha editlemedim zaten. Aytaç. Oğlum kurtuldun hadi. Bantlı bantlı çıkmıştı, geri geldi. O! Fikret! Bantlı kaçan giden kuş. Hale kana şey kanadının bir kenarına bant duruyor. Videoda görürsün. <laughs> Süper ya. Telefon çalıyor arkadaşlar. Devam edeceğiz. Güne iyi başladık. Bakalım devamında ne olacak? Evet arkadaşlar. Murat Yakar aradı. Yusuf emmi onu da aramış. Demiş ki bir tane benim yavru mavi mardin yukarı attı diye. Şimdi zaten Fikret de haber vermişti. Kuş ama şu an görünmüyor. Ben oraya birkaç tane kuş çıkarmaya çalışacağım. Ee, Yusuf emmimizin kuşunu yakalayıp verelim. Yavruymuş.
Kendisi sevdiğimiz bir abimiz. Ee, bu arada <laughs> postayı da oraya koydum ama alacağım biraz sonra. Sepete koydum. Ya süper bir şey ya. Şimdi bu yavru, yavrucukları mavrucukları bir içeri atayım. Şimdi burada sağlam kuş. Heh, sen gir. Siz yukarı çıkabilirsiniz. Sen gir, gir, gir. Bunlar şimdi burada sakat kuşlar da var. Ali'nin gazabına uğramak istemiyorum. Ama gerçi şu an burada çok sakat yok. Sakat olanlar gitti. Yukarı, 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 yukarı. Yukarı, yukarı, yukarı. Hadi yukarı. Heh, birkaçınız çıkın. Tamam. Hadi siz de çıkın. Hadi, hadi bebekler. Hadi, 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 hadi. Ha, aferin, aferin, aferin. Heh, tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar kuş yeter. Evet, kuşun göreceği kadar kalktık. Bir tanesi Fiko'ların oraya gitti. Yakala Fiko, yakala. Küple. Yakala küple. <laughs> Sakın yem verme, alışıyorlar sonra. <laughs> Biz veririz. Bizim elimiz bol. Olmaz. Evet, bakalım Mardin yavrusu da gelecek mi arkadaşlar? Hava bugün bayağı sıcak dün bir ihtiyar delikanlı Yusuf emmi'nin kuşunu yakalayıp kendisine kavuşturabilecek miyiz? Eğer hali oradaysa tabii, kalkmış gitmiş de olabilir. Bu arada arkadaşlar bu videodan önce mi gelir bilmiyorum. Mezat videomuz var. İkinci mezat videomuz. Kuş götürüp satmıştık. Daha öncesi arkadaşlar bize daha önceden haber verirsen biz de gelelim diye demişlerdi ama o mezata gitmemiz aman neden üştüler ya? Ani bir şey oldu. O yüzden paylaşım yapamadık. Kusura bakmayın. Daha planlı programlı bir gün gideceğimiz zaman iki üç gün öncesinden topluluk sekmesinden ben paylaşırım. Hani demeyin ki Celal abi bizi hiç takmadı, umursamadı söylediğimizi. Kesinlikle öyle bir şey yok. Sizler benim için çok değerlisiniz. Şu güneşin altında duruyorsam sizler için duruyorum.
Evet. Ben bir ara verip bir bakayım şuraya. Ben Mardin hala orada mı diye şöyle çekirge gibi zıpladım ama o arada Fikro dedi ki kalktı gitti dedi. Biz çıktıktan sonra söylüyor üçkağıtçı ya. Şimdi o merak ediyor ne diyor benim <laughs> hakkımda diye. Videoda duyarsın. <laughs> Evet, Mardin gitmiş inşallah sahibine gitmiştir. Şu uçar mı lan? Değil mi? Neyse bakalım önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar.